Öğretmedim, söylemediniz ama. Önce siz göster.
Ha tamam, metin hazır. Ben bize ya. Murat Bey de atmıştı. Tamam.
Bir dakika yakın gireceğim burada. Yaklaşsana.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Hatıra Ormanı amacıyla 100 bin, toplamda 100 bin fidan dikmek üzere buluştuk. Bu fidanların yaklaşık yarısı 50 bini hali hazırda dikildi. Ağırlıklı olarak zeytin, çam fıstığı olarak fidanlarımızın büyük bir kısmını dikimini tamamlamış bulunuyoruz. Enerji ve tabii kaynaklar konusu, çevre konusuyla bugüne kadar barışık bir şekilde çok doğru ve çok isabetli kararlarla yönetilmiş bir husustur. Madencilik kapsamında yaptığımız rehabilitasyon çalışmaları ile 20 milyon fidanın şu ana kadar yaklaşık 15 bin hektar bir alanda dikimi sağlanmıştır. Yine 2028 yılına kadar enerji ile alakalı olarak 10 milyon fidanın dikimi hedeflenmiştir. 2019-20 itibariyle sürece başlanmıştır. Bugün itibariyle yaklaşık 4,5 milyon fidan dikimi başarıyla tamamlanmıştır. Geri kalan 10 milyon fidanın geri kalan kısmını da yakın zamanda inşallah ülkenin değişik bölgelerinde özellikle Orman Genel Müdürlüğümüzün de önemli katkılarıyla değişik bölgelerinde dikmeye devam edeceğiz. Buradan şunu söylemek istiyorum. Bakanlığımızın temel çevre politikası önce insan, sonra çevre, sonra da katma değerli madencilik ve enerji şeklinde gelmektedir. Bu çevrenin bakanlığımız tarafından öncelikli önemsendiğinin en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Biz her şeye rağmen değil, çevreye rağmen değil, çevreyle birlikte, yeşille birlikte, ormanla birlikte enerjinin de üretilebileceğini, nezih bir çevrede çevreyi koruyarak enerji ve çevrenin birlikte ekonomi oluşturabileceğini de bu kapsamda göstermiş oluyoruz.